Merhabalar. Ee, birkaç videoyla hemen Word programını sizlere öğretmeyi e, hedefliyoruz. Word programı kullanmayı bilmeyebilirsiniz. Ya da biliyorsanız da daha da geniş özelliklerinin var olduğunu bilmeyebilirsiniz. Onun için Word programımızı öğrenmeye başlayalım. Word programımızı açıyoruz. Word programımızın uzantısı Docs oluyor. Docs diye bir uzantısı oluyor. Buna bakabilmek için sağ tıklayıp özellikler dediğimizde bakın Docs uzantısı olduğunu görüyoruz. Okunmuşu biraz zor. Microsoft programına ait olan Word'u kullanıyoruz. Peki başka Word yok mu? Tabii ki var. Birçok firmanın çıkardığı var. Bir videomuz var. O videomuzda da görürsünüz. İnternet üzerinden dahi Word programını ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Google aracılığı ile. Hatta orada sesle de yazabiliyoruz. Şimdi devam edelim. Word programımıza tekrar geri dönelim. Karşımızda böyle bir güzel beyaz bir sayfa çıkıyor. Şimdi bu sol tarafımıza baktığımız zaman bizim şimdi kullandığımız Office programının modelleriyle aslında diğerlerinin arasında hiçbir farklılık yok. Her geçen gün yenilenen ofisler bazı kalıpları hazır halde veriyorlar. Bu da kullanıcıya kolay bir kullanım sağlıyor. Yoksa hiçbirinin birbirinden çok muazzam bir farkının olduğunu ben inanmıyorum. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Görünümden başlayacağım. Aslında dosyadan başlamam lazım. İlk görünümden başlayacağım. Neden? Çünkü ben ilk açtığımda bana da en çok gelen sorulardan biri, hocam cetvel yok. Cetveli bulamıyoruz. Bakın sizin nerede sıkıntınız var? Görünümde sıkıntınız var. O zaman görünüme tıklayacaksınız. Bakıyorsunuz, bakın burada cetvel yazıyor. Bastığınız zaman ne oluyor? Cetvel hemen bilgisayarınızda ortaya çıkıyor. Bazı e, iki bin onlu sürümlerinde şurada bir tuş var. Bastığınız zaman onlarda da cetveli getirebiliyorsunuz. Şimdi tekrar dosya bölümünden başlayalım. Şimdi e, dosya bölümünün üzerinde bakın kolay yoldan hemen e, kayıt e, kısmı konmuş. Disketimizi görüyorsunuz. Şimdi dosyaya bastığımızda arkadaşlar burada da kaydetimiz var. İşte önceki ofislerde mesela iki bin üçte burada bir kayıt tuşu yoktu. iki bin üçten sonra oraya aldılar. Daha sonra da kolaylık bir e, tuş kombinasyonu geldi. İleri geri butonlarımız bulunuyor. Yaptığımız işlemi ileri geri almaya. Şu an bir işlem yapmadığımız için ileri ya da geri almıyoruz. Dosyaya baktığımızda bakın dosya bilgi bölümünde belgeyi koru, sorunları denetle, sürümleri yönet gibi seçenekler ve bizim E, sayfa sayımız, top şu an ne kadar süredir programdayız, işte kullanıcı adımız vesaire gibi e, bilgiler yer alıyor. Yeniye bastığımızda boş belge var. Bakın tıkladığımızda ne yapıyoruz? Boş Word belgesi açabiliyoruz. Ya da buradan hazır. İşte bu çok güzel oluyor. Neden güzel oluyor? Her e, ofis programında buraları yeniliyorlar. E, aradığınızı bulamadıysanız daha e, internetten başka şeyler de indirebiliyorsunuz. Burayı hazır kalıpları kullanabilirsiniz. Boş belgeye tıkladığınızda karşınıza ne yapıyor? Boş bir belge açıyor. Ya da bir şablon arıyorsanız şablonunuzun ismini yazdığınızda da buradan ulaşmaya çalışıyorsunuz. Mesela kartlara basalım. Bakın çeşitli kartlar ortaya çıkıyor. Mesela birine basıp da düzenleyip toplu çıktı alabilirsiniz. Yine diğer kategorilerde de çeşitli hazır kalıpları görebilirsiniz. Açla ne yapıyoruz? Açla arkadaşlar e, bulutta ya da bilgisayarımıza hazır kayıtlı olan bir Word dosyasını halihazırda açıp düzenleyebiliyoruz. Kaydet, var olan dosyamızı kaydetmeyi, farklı kaydet ise farklı bir isimle kaydetmemize yarıyor. Yazdırla, yazdır henüz geçemedik. Yazdırla buraları da ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz daha sonra. Yazdırla da bilgisayarımıza bağlı herhangi bir yazıcı varsa ne yapıyoruz? Ee, Word dosyamızın çıktısını alıyoruz. Burada bakın gördüğünüz gibi baskı ön izlemesini görebiliyorsunuz. Buna göre de düzenleyebilirsiniz. Paylaşla var olan dosyayı e-posta ya da blogda yayınlayabilir. Başkalarına da gönderebilirsiniz. Dışarı aktar bölümüyle de var olan dosyanızı bakın çeşitli e, türlerde ne yapabiliyorsunuz? Dışarıya çıkarabiliyorsunuz. Bakın eğer göndereceğiniz kişi eski bir e, ofis programında kullanmak istiyorsa bunu, yani kullanacaksa, şimdi siz bunu bunda kaydettiniz, adama gönderdiniz. Siz iki bin on altı veya on dokuz veya on üç kullanıyorsunuz. Adam iki doksan yedi veya iki bin üç kullanıyor. Onu açma imkanı var mı? Yok. Ama siz ona dönüştürüp gönderirseniz o da rahatlıkla ne yapabilir? Açabilir. Buradan e, mesela ofisinizin sürümünü, benimki Profesyonel Plus'mış, etkinleştirmişim. E, ofiste oturum açabilirsiniz. Son durumunu görebilirsiniz. Seçenekler bölümünden de daha sonra buralarda göreceğiz. Çeşitli ayarlamalar bulunmakta. Şimdi biz giriş bölümünden, şey dosya bölümünden açtık diyelim dosyamızı. Bir yazı yazıyoruz buraya. Şöyle diyelim. Benim çalıştığım okul Yazımızı yazdık. Yazdıktan sonra Office programında çok güzel e, bir temel bilgi var. Nerede değişiklik yapmak istiyorsanız orayı seçmeniz gerekiyor. Mesela ben tamamını da yapmak istediğimde mouse'un sol tuşuyla hepsini seçiyorum. Peki seçtikten sonra bu bölüme nasıl bir değişiklik yapmak istiyorum? Eğer hazır kalıpları kullanmak istiyorsan bakın burada üzerinde gezdiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Hazır kalıplara göre çeşitli şekiller aldırabiliyorsunuz yaptığınız yazıya. Bakın çok güzel bir şekilmiş mesela. Bakın aldırabiliyorsunuz. Ya da kendiniz bir değişiklik yapmak istiyorsanız örneğin bakın burada fontunu değiştirebilirsiniz. Tabii nereye yapacağız uygulamamızı? Tamamını yapacağız. Bakın tamamını ne yaptım? Seçtim. Bir kısmını da seçebilirdim. Mesela sadece şehit kısmına bir ayarlama yapacağım. Mesela basıyorum. Bakın sadece şehit kısmı kalın yazıldı. Ya da şehit kısmının fontunu yani yazı tipini değiştiriyorum. Bakın çeşitli, ben en son e, yüzlerce bir font yüklemiştim. Bakın font e, bir görsellik de çok önemlidir. İşte bazı fontlar Türkçe karakterleri karşılamıyor. O bizim en büyük sıkıntımız. Bununla ilgili de zaten size arada bir çok güzel bir bilgi vereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bakın buradan çeşitli fontlarla ne yapabilirsiniz? Şehit kısmını, evet güzel bir font yakalamıştım. Evet. Şehit kısmını ne yaptınız? Daha değişik bir fontla daha kalın yazabildiniz. Şimdi bunu ne amaçla gösterdim? Ee, sadece seçtiğiniz kısma Word'de etki edebilirsiniz. Şimdi kalan kısmını seçelim. Mesela kalın yazabiliriz. Yatık, italik yazılmayabiliriz ya da tıkladığımızda dikleştiririz. Bakın yatay ve dikey yazı şekli. Altı çizgili yazabilirsiniz. Üstü çizgili yazabilirsiniz. Bakın özellikler var. Şu iki özelliği birazdan göstereceğim. Ee, şimdi ya da bakın şöyle bir yazımız oldu. Ya da bu kısmın yazının rengini değiştirebilirsiniz. Yazının rengini bakın nereden değiştiriyoruz? A altında kalın çizgi var. Bu yazı rengini değiştirmedir. Kırmızıyla yazalım. Bakın gördüğünüz gibi kırmızıyla ne yaptık? Yazdık. Yazımızın tamamını seçip buradan punto olarak direkt büyütebilir ya da şuradan kademe kademe büyütüp kademe kademe ne yapabilirsiniz? Küçültebilirsiniz. Şimdi alt satıra geçip ben birkaç şey yazmak istiyorum. Bakın geçtim. Artık ben kalın yazmak istemiyorum. Yatık yazmak istemiyorum ve Arial'de yazmak istiyorum. Arial fontunu bulayım. Bakın bayağı bir fontumuz varmış bizim de. Zaten bayağı sürmüştü yüklemek.
Evet, Arial buradaymış, gözümüzün önünde aslında. Şimdi Arial'i yazdıktan sonra bakın şimdi şu iki olayı size anlatmak istiyorum. Üstü ve altı yazma olayı. Şimdi diyelim ki ben buraya bir rakam yazıyorum. Birazcık yazdığım rakam büyütmek istiyorum. Bakın bazen şunu yapıyor arkadaşlar. Hocam büyümedi diyor. Çünkü sen seçmedin. Ne yapman lazım? Seçip büyütmen lazım. Şimdi beş tabanında iki yazmak istiyorsam beşi yazdıktan sonra taban tuşuna basıp iki yazdığımda bakın ikiyi ne yapıyor? Onun altına yazıyor. Ya da yedi yazdığımda onun altına yazıyor. Aynı şekilde bakın eğer ki orası basılı kalırsa tabanında yazmaya devam eder. Ne yapmam lazım? Burayı tekrar eski haline getirmem lazım. yedi bu sefer üssü şeklinde yazacağım için üssüne tıklayıp altı dediğimde yedi üssü altı modunda ne yapmış oluyor? Bizlere yazmış oluyor. Şimdi bir sonraki aşamada tekrar üssü bölümünden çıkaralım. Burayı da silelim. Biz oraya değil yanına işaret koyalım. Bölümleri birbirinden ayırmış olalım. Şimdi bir gene ifade yazalım buraya. İfademiz aslında burada bir ifademizde her zaman aynı ifadeyi kullanalım. Bakın şu an ne oldu? İki satıra sığdı. Benim bunu punto olarak küçültüp tek satıra sığdıracağım. Kademeli küçülttüm. Şimdi buradaki bu üç hatta dört tane A harfi ve bunlara bağlı, hatta şurayı da katarsak beş tane bir boya sekmelerimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Şimdi şu A harfine tıklarsanız bakın bu havaya şey yazıya bir havalı görünüş veriyor. Hazır şeyler var bakın burada. Veya buradan kendiniz de e, ayrıca düzenlemeler yapabilirsiniz. Havalı bir yazı şekli katıyor. Mesela bu iki bin on üç ile gelen bir özellik. E, ben iki bin onda görmedim. Olabilir. Yani iki bin ama iki bin üçte hiç görmedim. Ondan eminim. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Tekrar seçeyim. Değişik bir yazı olarak yazmış olduk. Şimdi aynı yazıyı evet kopyalamamışız. O yüzden şuradan kopyalayalım.
Evet, yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra kademe kademe şöyle küçültelim. Peki burası ne oluyor? Burayı seçtikten sonra bakın arkası, bakın yazının rengi gene siyah. Fakat arkası bir sticker kalemle işaretlenmiş gibi ne oluyor? Belirlediğiniz renkte çiziliyor. Şimdi burası böyle. Bir alt satıra geçelim. Gene yapıştıralım. Peki şu ne oluyor? Bu yazının rengini değiştiriyor. Bakın birinde arka taraf boyanıyor. Birinde yazının rengi değişiyor. Peki bir satır daha inelim aşağıya. Şu ne oluyor? Buraya bir önce yapıştıralım. Gene yazımızın rengini eski siyaha çevirelim ki ayrımı görelim. Peki seçtik yazımızı. Şuna tıkladık. Buradan bir renk seçelim. Şimdi bakın rengin arka planı ne oldu? Siyah. Renk, yazının rengi gene siyah, ya gri oldu. Yazının rengi siyahta kaldı. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Öğretmenim şunla şunun arasında ne fark var? Şu fark var. Bakın şurada Kübra Doğanay'dan sonra Enter'a basıyorum. Bakın şu arası da gri tonlamada. Bir de şurada basayım. Bakın bu biraz önce gösterdiğim gibi önemli bir yazıymış gibi sticker halinde, sticker bir kalemle sadece yazının arkasını silerken burada belirlediğiniz alanın tamamını boyamış oluyorsunuz. Arasındaki fark bu. Birinde sadece yazının arkasını boyarken birinde alan boyaması yapıyorsunuz. Şimdi devam edelim örneklerimize. Şuradan aşağıya geçelim ve yeniden yazımızı yapıştıralım. Şimdi bir sonraki özelliğimiz, bakın burada bir yazı var. Yazı A, A yazısı var. Şimdi A'ya köşedeki ok işaretine tıkladığımızda diğer özellikler ne yapılıyor? Açılıyor. Aynı şekilde buralarda da öyleydi. Oka tıkladık. Bakın diyor ki küçük harf, yani tüm yazdıklarınızı küçük harfe, büyük harfe çevirirken her sözcüğü büyük harfle başlatabilir ya da büyükleri küçük dönüştür diyebilirsiniz. Bakın basıyorum, tamamı ne oldu? Küçük harfe döndü. Ya da direkt büyük harfe basıyorum, hepsi büyük harfe döndürülüyor. Ya da her sözcük ne oluyor? Sadece büyük harfle başlıyor. Bu da böyle bir kolaylık getiriyor. Bakın Burada seçimden tüm biçimlendirmeyi kaldırıyor ve yalnızca normal biçimlendirilmemiş metnin kalmasını sağlıyor. Bakın seçiyorum. Bakın tıklıyorum. Üzerindeki her şey kaldırıldı. Font kaldırıldı, yazının büyüklüğü kaldırıldı, rengi kaldırıldı, kalınlığı, italiği vesaire yaptığınız tüm düzenlemeler kaldırıldı. Yazı sade bir şekilde yazıldı. Şimdi giriş kısmını bitirelim. Bu dersimizde öyle şey yapalım. Burada yazımızı yeni bir yazı yapalım. Bakın tekrar yazımızı biraz seçelim ve büyütelim. Şimdi bakın burada yazdığımız yazıyı ne yapıyoruz? Bulunan yazı, yani bulunan e, sayfada sağ hizalama, ortaya hizalama, sola hizalama ya da yazımız birçok satırdan oluşuyor ise her iki tarafa eşit hizalama tuşlarıyla ne yapabiliriz? Hizalamalarını gerçekleştirebiliriz. Ya da diyelim ki arkadaşlar maddeler halinde bir şey yazacaksınız. Burada çeşitli maddelendirmeler var. Bakın diyelim ki A yazdınız. Enter'a bastığınızda otomatikman öteki simge geliyor. B yazdınız. Enter'a bastığınızda otomatikman diğer simge geliyor. C yazdınız. Elinizde D yazacağınız herhangi bir e, artık basamak yok ise Enter'a bastınız, bakın basamak çıktı. Backspace tuşuyla, yani silme, sola doğru silme tuşuyla bir silgi attığınızda artık otomatikman maddelendirmeden çıkmış oluyorsunuz. Peki biz bu maddelendirmeleri sadece böyle mi yapabiliriz? Tabii ki hayır. Bakın gördüğünüz gibi burada sayısal maddelendirmeler de var. Bakın işaretsel, işte i harfi A, B, C ile yapabilirsiniz. Ya da burada gördüğünüz gibi herhangi bir işaretle maddelendirmeyi yapabilirsiniz. Ya da alt alta birçok maddelendirme oluşabilir. Örneğin bir A maddesinin içerisinde bir, birinin içerisindeki alt maddeler de olabilir. Onları da buradaki seçenekten yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki aşamada sizlerle gene güzel bir çalışma yapıyoruz. Önce bunu yap yazdık. Daha sonra da gene bir yazımızın kopyasını yapalım. Bunun rengini değiştirelim. Ne yapalım? Mavi renkte olsun. Her iki satırı seçtikten sonra şu satırlar arasındaki yüksekliği şuradan ayarlayabilirsiniz. Bakın satırlar arası yüksekliği ne yapıyoruz? Ayarlayabiliyoruz. Ya da istediğimiz herhangi bir şuraya değer girersek iki satır arası o ayarda olmuş oluyor. Mesela iki buçuk girdim, bakın ikisinin arasında iki buçuk santimlik bir ayar oluştu.
Şimdi cetvelden bahsetmek istiyorum buraya gelmişken. Arkadaşlar cetvel bizim her şeyimiz. Cetvelimizde peki ne gibi ayarlar var? Şu an gördüğünüz gibi cetvelimizde yukarıdan şu gri kısım yukarıdan bıraktığımız neyi? Boşluğu gösteriyor. Aynı şekilde soldan ya da sağ taraftan bıraktığımız boşlukları ne yapıyoruz? Cetvelden belirleyebiliyoruz. Peki bu boşlukları bakın tutup çektiğimizde azaltabilir ya da çoğaltabiliriz. Aynı şekilde sol taraftan da bir boşluk kısmını ne yapıyoruz? Ayarlayabiliyoruz. Peki şunlar ne işe yarıyor? Bunlar da yazının yazılacağı hizayı belirliyor. Örnek veriyorum. Bir paragraf yazısı yazalım seri halde sizlerle. Bakın şöyle bir paragraf yazımız var. Şimdi ne yapalım? Satır yüksekliğini azaltalım. bire getirelim. Evet, çok güzel. bire getirdik. Şimdi ben bu yazımın bakın ne istiyorum? Yazımın şu hizasını şuraya alırsam bakın yazım buraya kadar pardon geldi. Peki burada benim ne yapmam lazım? Bir satır başı koymak istiyorum. Satır başını bakın iki parçadan oluşuyor. Alttaki paragraf başlığını, üstteki ise ilk satırın girintisini gösterir. Başa aldığım zaman ne oluyor? Artık satır başı yapmış oluyorum. Evet, devam edeceksek şurada gene çok güzel bir özelliğimiz var. Şimdi çeşitli şuraya harfler yazıyorum Enter tuşuyla. Bu yazdığım yazıları seçiyorum. Bakın şurada A ve Z diye bir sıralama simgemiz var. Bakın buraya tıklıyorum. Diyor ki siz bunu sıralamak istiyorsunuz. Evet, sıralamak istiyorum. Artan. Artan ne demek? A'dan Z'ye doğru. Azalan ne demek peki? Azalan ise Z'den A'ya doğru. Ben şu an A'dan Z'ye doğru sıralamak istiyorum. Bastığım zaman bakın A, D, G, R, S, T, Y olarak ne yapmış oluyor? Sıralanmış oluyor. Aynı şekilde seçip azalan şekline tıklayıp tamam dersem de tersten sıralanmış olmakta. Şimdi burada e, güzel bir özelliğimiz daha var. Gene buraya bir Enter tuşu koyalım. Yazımızı yapıştıralım. Yazımıza herhangi bir etrafına çerçeve yapabiliriz. Bakın şöyle seçersek çerçeve içerisine alırız. Ya da Sadece dış kenarlık, iç kenarlık, soldan, sağdan diye çeşitli şekillerde verebiliriz. Şimdi bir sonraki seçeneğimizde ise bakın alt satıra geçiyorum. Hala seçenekler ne oluyor? Devam ediyor. Bundan kurtulmak için ne yapmam lazım? Alt satıra direkt tıklamam lazım. Şimdi diyelim ki yazıda şimdi bu Doğanay kelimesini Doğan olarak değiştirelim. Yazımızı birazcık büyütelim. Yazımızda bir hatayı bulmak istiyorsak ya da bir yazılmış olan yazıdaki tüm kelimeleri başka bir yazıya değiştirmek ya da yazılan bir bilgiye diğer, direkt ulaşmak istiyorsak bul komutunu kullanıyoruz. Bul komutunu yazdıktan sonra mesela ben Doğan kelimesine gitmek istiyorsam bastığımda bakın kelimesinin içinde Doğan geçen kelimeleri ayrıca bile bölüp ne yapıyor? Bizlere gösteriyor. Buradan nereye tıklarsanız sizi oradaki Doğan'a götürecektir. Peki bakın burada ayrı ayrı ne yapıyorsunuz? Hepsini görüp bakın ben aslında şuradakine gitmek istiyorum deyip direkt buna gidebiliyorsunuz. Peki değiştir ile neler yapılıyor? Doğan kelimesi yazılmış. Aslında bunun doğrusu ne? Doğanay olmak zorunda. Yapıştır. Doğan ay dediğimde bakın hepsini değiştirir. Şöyle basarsam bakın ne yaptı? Tüm Doğan aylara ayrıca bir Doğan koydu. Peki ben bunu istemiyorum. C T R L Z yaptım. Geçmedi. Bakın şöyle yapalım. Evet. Şimdi benim bunu tekrar değiştirmek ama sadece Doğan'ı değiştirmek. Yani şuradaki Doğanlara müdahale etmek istemiyorum, Doğanaylara. O zaman ne yapmam lazım? Bu Doğanay'ın başına ve sonuna iki tırnak koymam lazım. Burada sonraki tümünü değiştir dediğimizde evet şu an zaten burada olduğundan sanırım algılamadı. Tekrar bir bakalım. Evet, tırnağı e, şey olarak algılamadı. Tırnağı değiştirelim. Bularak ne yaparız? İlerleyip de değiştirme sağlayabiliriz. Benim ilk derste anlatacaklarım bu kadar. Sorusu olan arkadaşlarım aşağıda yorumlara yazabilirler. E, hepinize teşekkür ediyorum. altı derste Word'ün tamamını öğrenmek istiyorsanız bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.